Bu fasulye 7,5 lira. Bu fasulye 7,5 lira. Em kaynasın, em oynasın, em kaynasın, em oynasın.
Yandan Halimem yandan, severim seni candan, seviyorsan candan, boşan gel kocandan. Yandan Halimem yandan, severim seni candan, seviyorsan candan, boşan gel kocandan.
Akşam oldu babam gelmedi. Akşam oldu param gelmedi. Çocuklar evde yorganları yedi. Çocuklar evde yorganları yedi.
Yandan Halimem yandan, severim seni candan, seviyorsan candan, boşan gel kocandan.
Can yeleği yok. Radar reflektörü yok. Sancak iskele lambaları çalışmıyor. Denize elverişlik belgesi yok.
Motoru da yok bunun.
Hüseyin hemen satıyorum be.
Ne yalan mı? Mağdur olduk ya bak komutan. Nerede sol gitti, sol gitti.
Kes! Denizde alem yaparken iyi. Gemi yolunda ne yapıyordunuz?
Biz manyak mıyız gemi yoluna çıkalım be komutan? De bu Muharrem çalıştıramadı motoru işte. Çekiyor çekiyor almıyor, çekiyor çekiyor almıyor. Ne yapalım? Ekmek parası komutan abi.
Ya ekmek parası komutan abi. Bizim işimiz bu. İrfan abi dedi. Çocuklar dedi damada eğlence yapacağız dedi. Kayıkta yapalım dedi. Söylesene İrfan abi.
Damatla eğlenin dedim, limanda olsun dedim. Açılınca tabii can yeleği giymek lazım da işte.
De Allah belanı vermesin senin. Bak nasıl sattı 2 dakikada. Hayatında can yeleği gördü sanki.
Doğru konuş karım kemiklerine.
Kes! Sen şişman. Yaklaş. Yaz. Mağdur bir. İsmin ne?
Hüseyin Badem.
Anne adı?
Ayşe.
Baba adı?
Ali Rıza ama kimlikte Halil yazıyor.
Halil kim?
Dedem. Dedemin ismi yazıyor yani kimlikte baba adı olaraktan.
Annenin soyadını mı kullanıyorsun?
Evet.
Günaydın kumrular, ne yapıyorsunuz?
Günaydın Hüseyin.
Nine, akşam bekleme beni yemeğe, siz yiyin.
Ne işin var Hüseyin?
Düğüne çalacağız ya Dalyan'da akşam.
Kaç para alacaksın?
Adam başı 100 dediler.
Parayı içkiye verme gene.
Söyleyene bak, su içtiğini görmedim 45 yıldır. Ciğerleri de temiz çıkıyormuş, nasıl çıkıyorsa doktoru da ayarlamıştır bu.
Temiz çıkıyor tabii. Kuzu ciğeri gibi dedi doktor.
Neyse hadi eyvallah.
Ah, dur, dur. Ah, ay, hadi bakayım.
Nine, ölümü gör içmiyorum onu ben ya.
İç bakayım, iç hadi tosun.
Bak 30 yıldır içiyorum, bir yararını görmedim. Yumurta gibi oldum zaten, içmiyorum onu ben ya.
Hadi iç tosunum.
İç iç iç.
Aferin tosunuma benim. Ah, yarasın, yarasın. Aferin aslanım benim.
Attı.
He.
Ya azıcık para versene bana.
Sen bana versene.
Ya yok diyorum yok. Arabayı satayım vereceğim.
Bitmez o araba. Arabaya koşulan atlığa geberir, gene de bitmez.
Ya ne inat kadınsın sen. Ne inatsın böyle be.
Ey Allah belanı vermesin her sabah her sabah. Eyvah eyvah. Vallahi biliyordum göreceğimi. Ama bir kere bak dişimi kıracağım be ya. Çok namuslu kız be ya. Selamünaleyküm Murat Alemdar.
Aleykümselam Hüseyin abi.
Ne haber bakalım?
İyi be ya, ne yapayım? Gel.
Hadi bir tıraşla.
Tıraş ne be ya? Abi seni sordu dün. Ağzını bir aradım, kız hastalanmış. Gelsin bir baksın Hüseyin dedi. Cebin kapalımış, ulaşamamış. Abi sabaha gelir dedim. İşi halleder. Bu alemde büyüklük yapılan iyiliği unutmamaktır dedim. Sen de günü geldiğinde ustayı kollarsın dedim. İyi demiş miyim?
Manyak mısın sen ya? Keseceğim beni. Abi kim, kızı kim?
Ya işte Yakup abi be ya.
Böyle mi söyledim be ya? Allah manyak. Tam vururum ben. Hadi adam gibi tıraşla.
Tamam be ya, yaslı kafayı yapayım o zaman, normal tıraş yapayım hadi.
Sakin ol, gebertirim vallahi.
Yok be ya, tamam mı? Tamam. Hadi.
Morali bozulmuş bunun.
E?
Vallahi.
Ne yapayım?
Gezdirmiyor musun sen bunu?
Nerede?
Çarşıda nerede olacak Yakup abi? Bak hayvan pisleyemiyor, şişmiş. Gezdirsene bunu.
Yürümüyor ki be ya.
Yürümez tabii. Gel buraya gel gel.
De bak bu ne?
O ne?
Menisküs.
Ha?
Menisküs olmuş hayvan Yakup abi.
Futbolcu mu bu be ya? İnekte olur mu menisküs?
Onun hakkı değil mi? Dizi nasıl kıvıracak? Olur tabii. Aa, Muharrem Aga da geldi.
Hoş geldin Muharrem.
Hoş bulduk be ya.
Ne bağladın köpeği be reis? Salsana gezilsin hayvan.
Aman gezmeyi versin be ya.
Neden?
Kızıştı bu be ya. Mahallede dişi köpek bırakmayıverdi. Otelci Gamze'nin köpeğine de takmış kafayı. Ne zaman arasam o da. Başımı belaya sokacak manyaklarıyla.
Çapkın be. Ah ah.
Ne oldu Şaban abi?
Köpek bile bizden iyi yapıyor bu işi. Hüseyin, çok sıkıntım var be evladım. Sen anlarsın hani. Bu ilaçlar var ya, o işe yarıyor. Alsam mı onlardan?
Şaban abi şimdi riskli diyorlar be ya. Kalp krizi falan geçiriyormuşsun.
E ne yapacağım?
Deniz kestanesi.
He?
Deniz kestanesi be ya. Açacaksın çakıyla lüp.
İşe yarar mı?
Yara, organik, her türlü çalışır be ya. Doğal.